Evet. Bakın şimdi daha önce şöyle yapayım. Bakın ben bir deneylerde batıdan doğuya doğru ipler çekildi. Bakın burayı bir test edecektim. Burada ham halinde burada bir şeyler, bir deney yaptım. Sonra da buraya bir metal koydum. Herhalde tam şu uçta olması gerekiyor. Bakın çim yaptıktan sonra bile burayı bir deneyeyim dedim. Böyle üçe üç bir çekim e, aldım buradan. Şimdi bakın bu aldığımız çekimler, bu kuzey, bu klasik soldan sağa, bu güney. Bakın normalde normalde bakın orayı açtı. Metaller buradaydı. O kazıda buraya gittiler. Bu doğu. Bak bunlar soldan sağa hep. Bu da batı çekimi. Batı çekiminde yine e, şöyle yapalım. Bakın e, şuradan batıyı böyle aldım. Aldığımda şurada olacak metaller ta nereye gitti. Şimdi dönelim. Batı sağdan sola bu sefer. Bu yeni sistem. Artık iki bin yirmi ikide deneyeceğim sistem. Bakın şuraya geldi. Doğru, metaller şurada bir yerde kazısı yapıldı. Şurada bir yerde olacak. Olacak. Burada da aldı bunu. Çok rahat aldı. Tabii bu sır formatına atılmadan, yani T, e, T E D datasının gelen, Ç S V'den gelen manyetik değerler. Bunlar hep değişiyor zaten. Yani bir bakın şu anda burada beş çekim var. dört tanesi hani bunu üretip satanların dediği gibi işte kuzeyden güneye, yok probu bilmem e, on on beş santim havada. Hayır, bunların hepsinde ben prob direkt yere temas ederek alındı. Çünkü zaten sensör sekiz on santim havada, bu, o borunun içinde. Yani yere teması falan söz konusu değil. Şimdi bunları aldık. Bakın hepsi ayrı ayrı. Bak e, kuzeye bakarsan hiçbir şey yok zaten.
Güneye bakarsan ta nereye gitti? Yine güney, yok, güney alındığına, alındığında yine ta ileri attı. E doğudan aldık. Doğudan bu sefer alınca bir nevi e, şey yaptı. Yine de e, bakın doğudan aldığımızda e, yine şurada şu bölgede manyetik değeri seçti ama tam alamadı. E, batıdan aldık. Batıdan iyice sapıttı. Bunlar hep soldan sağa. Ama döndüm bu yeni sistemde. Zaten gerçeğe de yer manyetiğinin ölçümü bu. E, batıdan doğuya ve sağdan sola sıralamayla aldım. Alınca hakiki yeri de tuttu. Şimdi dönelim şeye. Bakın şimdi dünyanın manyetik alanı. Hani e, şimdi bunu burada işte şeylerini e, manyetik alan nasıl ölçülür? Bakın geldik öz, ana özelliklerine. Yani üç boyutlu bir vektör bazında nasıl, yani X, Y, Z bandında nasıl alınır? Bakın buraya görüyorsunuz. Profilin gidiş istikameti. Batıdan doğuya, alış sırası da kuzeye doğru. Bakın burada üç boyutlu bir vektörün nasıl yapılacağını, bunu zaten daha önce bir şeyde de gösterdim. M T A profillerini batıdan doğuya doğru, sağdan sola, yani sola doğru kuzeye doğru sıralayarak alın, alınınca tam net bir yer manyetiğini iyi kötü ölçüyor. Ha burada yani şimdi bunu üreten satanlar dediğimi doğru, kuzeyden güneye doğru illi olacak, şudur budur. Onlar çok akıllı da yani bunu bilimsel olarak M T A üniversiteler yapıyor. Bunlar akılsız mı yani? Adamlar gerçek bir yer manyetiğini bulmak için neler yapılır onu gösteriyor. Zaten sen alırsın almazsın. Önemli değil. Aa, en basit örneğin işte ben deneyle tespit ettim. Aa, kuzey çekim, güney, doğu, batı, batı şey, sağdan sola. Hakiki yani araştırmasını yaptığım şey metalin yerini tamamen tespit etti. Şimdi bakın bunu alalım aşağıya. Bir de bu nasıl sır formatına dönecek. Şimdi bakın ben şurada daha önce yaptım. Çünkü benim e, kullandığım eski yazılım bunu normal iki bin dört yüz darbeyle ölçebiliyor.
Bunun için tutukluk yapıyor bu. Bu sefer de bir sürü açtım. Bakın bunu e, formüllü bu. Bakın bir ve iki şeyden. E, şimdi formüller burada. Bakın bu iki bin dört yüz sayfa. Bakın iki bin dört yüz sayfadan ibaret. Yani S S R formatına direkt kendi alacak. Normalde sayfam bu. Şimdi bunu aşağı atalım. Şimdi bu elma batı e, şunun datasını sır formatına bir dönüşünü, yani yarım yamalak da olsa, bakın herhangi bir datanın şu orijinal, bunun derinlikleri filan yapılmış data. Şimdi bunu sır formatına almak için bakın bunu farklı kaydedeceğiz. Masa üstüne kaydet. Bakın C S V virgülden ayrılmış dosyadan çıkarıp undikon metin dediği metin dosyası olarak atacak. Kaydetme. Sen aşağı in. Bakın şuraya geldi. Çünkü Excel e, noktaları tarih olarak kabul edeceği için şey yapmaz. Bakın virgülden ayrılmış bir dosya. Şimdi burada düzeltmek çok basit. Değiştir diyorum. Bakın önce şu virgülleri bir yok, yok et diyorum. Tümünü değiştir. Bakın virgülleri kaldırdı. Çalışma dosyasına çevirecek bunu. Şimdi burada bunları üç basamağa düşürmem lazım. Çünkü şey kabul etmeyecek onu. Enterpolasyonu normal Excel dosyası. Buraya yapıştır diyorum. Bunun gerçek değeri neymiş? iki yetmiş bu. altmış dokuz küsür iki yetmiş. Tümünü değiştir dedim. Bakın burada Bunları değiştirdi. Bakın bir dört basamaklı da burada var. O eksisini tutmadan kopyala diye buraya al, yapıştır dediğinde bir nokta altmış iki yap, bunu düzeltsin. Bakın pratik vaziyette düzeltiyor. Enterpolasyon hatalarını. iki veya üç basamak olacak onlar. Dördüncü basamak çalışma dosyasında bozuyor. Bakın şimdi aldı. Sayıların hepsi düzeldi. Bu sefer ne var? Şuradaki noktalar. Burada diyorsun nokta gördüğün yerlere virgüle çevir. Çünkü Excel'de formülü uygulayabileceğim. Bak çevirdi. Tamam. Kapat şimdi bunu. Bunu ne yapalım? Farklı kaydet. Bak sağdan şimdi buna düzeltme diyelim. Karışmaması için. Düzeltme olarak kaydet. Bak buraya geldi. Şimdi çık. Şimdi bunu çalışma dosyasına nasıl alacağız? Şimdi benim bu Ramazan ayı boyunca hazırladığım bu iki bin dört yüz sayfalık formüllü. Bu çünkü iki bölümden direkt burası e, sır formatına atıyor. Şimdi buradan veri, oradaki veriyi alacağım buraya. Bak dişten veri al. Metinden. Masa üstüne geç. Neydi? Şu düzeltme dosyasıydı. Düzeltmeyi al diyorum. Bak sabit genişliği sınırlandırılmış al. İlerle. Boşluklu ver. İlerle. Son. Bakın şimdi zaten formül bu sütuna hazırlanmış. Geldi mi buraya? Geldi. Bakın X, Y, Z, C diye geldi. Şimdi sır formatın bölümüne bakalım. Bakın X, Y'yi aldı. Bakın üçü üçmüş çekim. X, Y'yi aldı. Ama ne derinliği aldı ne de manyetik değerleri. Çünkü niye? Bunlar değişecek. Çünkü bunun formülü ta burada. Örneğin mesela şuraya diyelim ki atıyorum buranın çarpanlarını koyunca formülle formüle edince bunların alayı değişecek. Şurayı diyelim ki bir altmış, bir virgül altmış. Bakın, bakın şimdi bunu sır formatı bölümü ne yaptı? Aldı attı oraya. Orada gelen sayıları otomatik olarak buraya atıyor. Dönelim başa. Değeri de ta buradadır.
Şu bölümde de örneğin derinlik atıyorum iki yüz kırk sekiz verdi. Çünkü o form şuralara dizilecek formüllerle şey yap. Dönelim şimdi şeye. Sırf formatı aldım onu. Bakın karşılığına otomatik olarak ne yapıyor? De verilen de gerçek derinlikleri ve gerçek manyetikleri otomatik buraya alıyor. Yani ham datadan gelen verileri sadece X, Y, X ile Y dosyasını kabul ediyor. Değerlerini düzelttikten sonra format atıyor. Diyelim ki bu doldu. E bunu şimdi böyle şuradan kopyalarsın. Bak geldi şuraya. Kopyala. Yeni bir dosya aç. Buraya yapıştır. E bunu ne yapacağız? Şimdi farklı kaydet dediğimizde alması üstüne kaydet. Neydi bu? Elma altı mıydı? Elma altı batı sağdan. Bu sefer ne yapıyoruz? Bak çalışma dosyası olarak aldığım için S S S nokta G D üç dosyası olarak kaydet dediğimde bakın kaydetti onu. Çıkalım. Buradan da çıkalım artık. Kaydetme hiçbir şeyi. Bak çıktık. Çalışma dosyası olarak herhangi bir çalışma dosyası olarak buraya geldi. Tabii bu tam formülleri gö-, e, alalem beyan etmediğim için e, sadece bu nasıl yapıldığı anlatım. Bakın orada e, sıradan attığım bir nokta altmış manyetik değer derinlikte iki nokta kırk sekiz olarak geldi. E bunu şimdi normal Voxer'a işlediğinde işte gerçek derinlik nedir? Çekimler nasıl olur? Ancak bunu işte deneyerek yaparsın. Yani milletin öyle kuzeydi güneydi falan yok. Ben şu anda üzerinde çalıştım. Batıdan doğuya ve sağdan sola. Ve probu da direkt yere temas ettirerek. Öyle havadanmış. Nereden bileceğim ben kaç santimden tuttuğunu? Yerin gerçek bir manyetik değerini nasıl ölçülür? Al burada denedim işte. Ve de yani doğru çıktı. Bakın orada başka yerde denedim. Yani deney yapmadan asla onun bunun de, e, dediğine inanmayın. Cihazınıza siz kendiniz hükmedeceksiniz. Şimdilik bu kadar.